otuz Ocak bin dokuz yüz yetmiş beş günü Türk Hava Yolları'na ait üç yıl önce Hollanda'dan satın alınan Fokker isimli firmanın üretmiş olduğu F yirmi sekiz model Bursa isimli yolcu uçağı üç yüz kırk beş sayılı uçuşu gerçekleştirecekti. İzmir'den kalkış yapacak olan uçak yolcularını İstanbul'a götürecekti. altmış beş kişilik yolcu kapasitesine sahip uçakta, üç yüz kırk beş sayılı seferde toplamda otuz yedi yolcu, dört mürettebat ve kayda alınmayan mürettebatlardan kabin memuru olan Leyla Önal'ın üç yaşındaki yeğeni Elif Önal bulunuyordu. Türk Hava Yolları'na ait T K üç yüz kırk beş sefer sayılı yolcu uçağı saat on sekiz sıralarında sorunsuz bir şekilde uçuşa başlamıştı. İçinde toplam kırk iki kişinin bulunduğu Fokker F yirmi sekiz tipi yolcu uçağı, İzmir'den havalandıktan yaklaşık olarak elli dakika sonra saat on sekiz elli sıralarında İstanbul hava sahasına giriş yapmıştı ve olayın yaşandığı yıllarda Yeşilköy isimli, daha sonra bin dokuz yüz seksen beş yılında Atatürk Havalimanı ismini alacak olan Yeşilköy Havalimanı'na ait sıfır altı numaralı piste iniş gerçekleştirecekti. O gün İstanbul'da yağmurlu ve rüzgarlı bir hava hakimdi. Kaptan pilot Mehmet Topçuoğlu'nun ve pilot Nusret Demirel'in hakimiyetinde bulunan uçak, iniş yapmak için kuleyle iletişime geçmiş ve alçalmaya başlamıştı. Ancak inişe hazırlanan uçak, havalimanında elektrik kesintisinin yaşanması sebebiyle pistin aydınlanmasını sağlayan sistemler devre dışı kaldığı için iniş gerçekleştiremeyerek pisti pas geçmiş ve tekrar yükselişe geçmişti. Pisti pas geçen T K üç yüz kırk beş sefer sayılı Bursa isimli uçak, Ataköy üzerinden yükselerek Topkapı yakınlarına kadar ulaşmıştı. Marmara Denizi üzerinden dönüş yapan uçak, tekrar sıfır altı numaralı piste iniş yapmak için hazırlıklara başlamıştı. İnişin gerçekleşeceği havalimanının kulesi, Bursa isimli uçağın pilotları ile iletişime geçerek, kalkış için bekleyen Pan American yedi yüz kırk yedi isimli uçağın kalkışına izin verip veremeyeceklerini sormuştu ve Bursa uçağının pilotlarından onay alınmıştı. Bu iletişimin ardından kule ve Bursa uçağı pilotları arasındaki bağlantı kopmuştu ve Bursa isimli uçağın pilotları Mehmet Topçuoğlu ve Nusret Demirel ile bir daha iletişime geçilememişti.
Havalimanı yetkilileri uçağın başka bir havalimanına inmiş olabileceğini değerlendirmişti. Bu nedenle uçağın inmiş olabileceği değerlendirilen diğer havalimanları ile iletişime geçilmiş, ancak iletişime geçilen hiçbir havalimanından T K üç yüz kırk beş sefer sayılı Bursa isimli uçak hakkında bilgi alınamamıştı. Olayın ardından kısa bir süre sonra ise olayla ilgili olarak ihbarlar gelmeye başlamıştı. İhbarlara göre denize düşen büyük bir ışık görülmüş, ardından da büyük bir patlama sesi duyulmuştu. Olayın yaşandığı yıllar, ismi Anarşa Köyü olan, günümüzde Beylikdüzü'nün Gülpınar Mahallesi'nin köylüleri çok şiddetli patlama sesinin duyulduğu yönünde ihbarda bulunmuştu. İddiaya göre Marmara Denizi'ne düşen büyük bir ışık görülmüş, daha sonra da büyük bir patlama sesi meydana gelmişti. Gelen ihbarlar üzerine deniz kuvvetlerine ait Çandarlı gemisi ve üç hücum botu ve hava kuvvetlerine ait beş helikopter ile Marmara Denizi üzerinde arama çalışmaları gerçekleştirmiş, ancak ne bir kişiye ne de uçağa ait bir ize rastlanılmamıştı. Bakırköy savcısı ise olumsuz hava şartları sebebiyle arama kurtarma çalışmalarının sabah saatlerinde yapılmasını uygun görmüştü. Ertesi gün denize düşen uçaktan sızan motor yağı, deniz üzerinde koyu renkte bir tabaka oluşturmuş ve Marmara Denizi üzerinde düşen uçağa ait parçalar görünmeye başlanmıştı. Uçağın Marmara Denizi'ne düşmesiyle ilgili soruşturma yapılmaya başlanmış ve rapor hazırlanmıştı. Ancak bu, yaşanan olayın bilinmezlerini ortadan kaldırmak yerine daha karmaşık hale getirmişti. Hazırlanan raporda yaşanan olaylar madde madde ele alınmıştı. Rapora göre Florya üzerine gelen Bursa isimli yolcu uçağı alçalışa geçmiş ve kule ile iletişime geçerek iniş için izin istemişti. Bursa isimli yolcu uçağına iniş izni verilmiş ve uçak iniş pistine yaklaşmıştı. Uçak yaklaşık yüz yetmiş beş metre tekerlekleri piste değmeden pist üzerinde ilerledi. Elektrik kesintisi tam olarak saat on sekiz kırk birde yaşandı. Elektrik kesintisi yaşandığında inişe geçen Bursa isimli uçağın iniş takımlarının piste olan yüksekliği sadece beş metreydi. Pistte orta çizgi bulunmadığından pilotun kendi görüş açısına güvenemediği ve tekrar yükselme kararı almış olduğu değerlendirilmişti. Elektrik kesintisi sadece on beş saniye sürmüştü. Ancak elektrikler geri geldiğinde ve pistte bulunan aydınlatma sistemleri çalışmaya başladığında Bursa isimli yolcu uçağı pisti pas geçmiş ve kalkışa hazırlanmıştı. Tekrar havalanan yolcu uçağı yerden iki yüz kırk metre yüksekliğe ulaşmıştı.
Topkapı yönünde ilerleyen uçak sola, alçak meydan dönüşüne başladı. Pilot, pisti görerek iniş yapacağından turunu alçaktan iniş yaparak tamamladı. Pisti gören pilot, tekrardan kule ile iletişime geçti. Kulenin Pan American isimli uçağın kalkışı için ilettiği soruya pilotlar tarafından olumlu cevap verilmişti ve bu son konuşmaydı. Kule ve uçak arasındaki irtibat kesilmişti. Hazırlanan rapor, Pilotlar Derneği tarafından tepkiyle karşılanmıştı. O dönemki dernek başkanı Faruk Bilge, pilotaj hatasını kabul etmeyerek havalimanı yetkililerine tepki gösterdi. Elektrik kesintisi yaşansa da, pistin ortasında fosforlu malzeme kullanılarak hazırlanacak bir çizginin pilotların iniş yapmasını sağlayabileceğini belirtti. Başka bir uzman ise, elektrik kesintisinin ardından devreye giren jeneratörün sadece havalimanının kendisine enerji sağladığını, piste herhangi bir şekilde elektrik verilerek pistin aydınlatılmasının sağlanmadığını savundu. Olayın yaşandığı hafta içerisinde, yolculardan iki kişiye ait cansız bedenler ve düşen uçağın parçaları Karacabey sahilinde bulundu. Ancak diğer kırk kişi, uçak yolculuğunu kemerleri bağlı şekilde devam ettirdikleri için cansız bedenleri uçak içerisinden çıkamamıştı. Yaşanan olaydan sonra ne hayatını kaybeden insanlara ne de uçağın enkazına ulaşılamadı. O dönemin devlet gücü, sahip olunan teknoloji düşünüldüğünde, ne yazık ki Marmara Denizi'ne düşen uçağın çıkarılması ve hayatını kaybeden yolculara ulaşılması mümkün değildi. Uçağın yaklaşık olarak yüz elli metre yükseklikten düştüğü değerlendirilirken, yüz metre kadar derinlikte olduğu tespit edilince dalgıçlar daha fazla derine indirilememişti. Peki bu yaşanan olay sadece bir kaza mıydı, yoksa olayın yaşanmasına sebep olan başka şeyler olabilir miydi? Uçağın enkazına ulaşılamadığı için uçağa ait kara kutu elde edilememiş ve uçağın düşme sebebi belirlenememişti. Yaşanan olayın üzerinden yıllar geçse de uçağın enkazının bulunduğu konum net olarak bilinmesine rağmen bu konu hakkında bir çalışma gerçekleştirilmemiş ve zaman içerisinde netlik kazanmayan konu hakkında farklı iddialar ortaya atılmaya devam etmişti. Uçak kazasının araştırılmamasının ardından dönemin önde gelen yetkililerinin uçağı satan Fokker firmasının sahipleri ile yakın ilişkilerinin olduğu, şahsi menfaatlerin yaşanan olayın araştırılmasının önüne geçtiği iddia edilmişti. Olayın ardından yapılan bir araştırma dikkat çekiyordu. bin dokuz yüz yetmişli yılların başında Türkiye Fokker firmasından beş adet uçak satın almıştı.
Bu uçaklardan ilki yirmi altı Ocak bin dokuz yüz yetmiş dört günü İzmir uçak kazasında düşmüştü. İkinci uçak ise otuz Ocak bin dokuz yüz yetmiş beş günü Marmara Denizi'ne düşen Bursa isimli uçaktı. Üçüncü uçak ise yirmi üç Aralık bin dokuz yüz yetmiş dokuz günü Ankara'da kırk bir kişinin hayatını kaybettiği kazada düşmüştü. Kalan iki uçak ise yaşanan üç kazanın ardından dönemin yetkilileri tarafından yurt dışına satıldı ve bu iki uçakta satıldıkları ülkelerde karıştıkları kazalarla can kayıplarına sebep oldu. Birçok araştırmacı Fokker şirketinin dönemin önde gelen yetkililerine sus payı vererek araştırılmasının önüne geçildiğini iddia etmişti. Kazadan dokuz sene sonra bin dokuz yüz seksen dört yılında görev yapan bir Cumhuriyet Başsavcısının talimatları ile arama çalışmaları başlatılmıştı. Ancak bir sonuç elde edilemedi. Yaşanan kazadan yıllar sonra günümüzde Marmara Denizi'nde avcılık yapan balıkçılar, G P S'lerinden uçağın bulunduğu konumu işaretleyerek enkazın bulunduğu noktaya gitmiyordu. Bunun sebebinin balık avlamak için attıkları ağlara uçak parçalarının takılarak ağlara zarar vermesini gösteriyorlardı. Zaman zaman Marmara Denizi'nde balık avlayan balıkçıların ağlarına uçak parçalarının takıldığı görüntüler medyada yer aldı. Uçağın enkazına ulaşılması için yeterli çalışma gerçekleştirilmedi ve bunun üzerine enkazın bulunduğu noktada izinsiz dalış yapılması resmi olarak yasaklandığı iddia edildi. iki bin on dört yılında Hüseyin Güngör isimli bir dalgıç enkazın bulunduğu noktaya dalış gerçekleştirdi. Ancak elde edilen bilgiye göre kayıtta kullanılan kameranın bağlı olduğu ip enkaza takılı kaldığı için kayıt yapan kamera kurtarılamadı ve kamera uçak enkazının içerisinde kaldı. Dalışı gerçekleştiren dalgıç, Hüseyin Güngör'ün elinde sadece enkaza ait kısa bir görüntü, yerel medya kanallarında yer almazken Al Jazeera Türk kanalında yayınlandı. Hüseyin Güngör, iki bin on dört yılında yapmış olduğu dalış ile ilgili olarak, uçak önce sol kanadını suya çarpıyor, o anda kanat parçalanıyor. Zaten balıkçıların bulduğu parçalar da bunlar. Sonra üçe parçalanan uçağın kuyruk kısmı yetmiş altı metrede. Ana gövde seksen iki metrede. Kafa kısmı da ana gövdeye yüz metre mesafede duruyor. Ana gövdede parçalanmış kişisel eşyalar, insan iskeletleri, kafa tasları var. Maalesef kamera orada kaldı. İki kılavuz ip kullandık. Bunlardan birini bizim için, diğerini de Sony marka sualtı kameramız için kullandık. İlk indiğimiz anda ben ne kadar görüntü çekebildiysem çektim, yüzeye çıktım. Teknedeyken kameranın bağlı olduğu kılavuz ipi çektik, takıldı, bir iki derken boşa düştü. Yani yukarı çektiğimiz iple kala kaldık. Ben üzerimdeki mini kamerayla çıkarken kısacık da olsa biraz görüntü çekmiştim. İşte enkazın ilk görüntüleri de bu görüntüler. Bu kadarcık görüntü insanın üzerinde derin bir etki bırakmaya yetiyor, diyerek anlatmıştı.
Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.